Elektrikli araçlarda herhangi bir işlem yaptıracağınız zaman nelere dikkat edeceğinizden bahsetmek isterim. Özellikle çok yüksek voltajla çalıştığınız için bu voltajın tamamen kesildiğinden ve elektrikten aracın tamamen arındığından emin olmalısınız müdahale etmek için. Yani bu insanı tek seferde öldürebilecek bir voltaj. Fakat tabii araç üreticileri bunları düşündüğü için bunlarla ilgili bütün önlemler, ya şu kadar uç bir örnek, ya motora demir sokarsa adam hani başına şu geliri bile düşünüp onun önlemini bile almış. Hani olacak iş değil ama onun bile önlemini almış. Yani alınan bütün güvenlik önlemlerine rağmen biz yine de çalışırken bütün elektriğin kesildiğinden ve elektriğin tamamen arındırıldığından emin olmalıyız. Aynı zamanda aracın yanına müşteri de dahil olmak üzere teknik servis personeli dışında kimsenin yaklaşmamasını sağlamalıyız. Bununla ilgili mutlaka uyarıcı yazılar asmalıyız ve müdahalemizi ondan sonra yapmalıyız. Çünkü geri dönülmez sonuçları var bunun. Olmaz olmaz demeyelim, olursa çok sıkıntılı yani.